yirmi üç Nisan'ın milli iradesinin temeli olduğunu belirten İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya paylaşımında Gazi Meclisimiz bundan yüz beş yıl önce yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide dualarla ve büyük bir inançla açıldı. Milli mücadelenin en zor günlerinde İstiklal Savaşımızı yöneten meclisimiz mazlum milletlere de ışık oldu, rehber oldu ve Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk yirmi üç Nisan'ı çocuklarımız yaşama sevincimizdir diyerek tüm çocuklara armağan etti. yirmi üç Nisan milletimizin iradesinin temeli, çocuklarımızın gülüşünde yükselen umuttur. Büyük ve güçlü Türkiye hedefiyle çocuklarımızın umutlarını büyütmeye devam edeceğiz. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun ifadelerine yer verdi.
Tamam, umutsuzluğa düşebilirsin ama sakın içindekileri tüketme. Bir gün gelecek, göstereceksin kendini, sevgini. Neler istediğini, çıkacaksın kabuğundan, sayende kötülük yenilecek iyiliğe.
Kim kazandı ya? Ya bilmiyorum ya. İkisi de gök birini bilelim işte.